Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Milletvekili konuşurken arkadan ben seslendim. Kürtler öldürülüyor, Kürt gençleri öldürülüyor ifadesi Türk devletine, Türk milletine bir hakaret olarak algılıyorum. Burada oturan bakan bir Kürt vatandaşı. Şurada oturan bakan Kürt. Kürtler vuruluyor ifadesi ayrılıkçı, ırkçı terör örgütünün ifadesidir. Bugün <clears throat> Türkiye'de pkk yandaşı olan milletvekilleri dün Cizre'de kovuldular. Silopi'de kovuldular. Vatandaşlar bizi nasıl koruyorsunuz, top atılıyor evimize diye milletvekillerini kovdular. Onları kutluyorum, oradaki Kürt vatandaşlarını. PKK'lıları kovdular. PKK'lılar döktükleri kanda boğulacaklar. Hem de o kanda kim boğacak onları biliyor musunuz? PKK'lıları Kürtler boğacak Allah'ın izniyle. Türk milletinin birliği, beraberliği adına bir milletvekilinin Kürtler öldürülüyor ifadesini kullanma hakkını siz nereden elde ediyorsunuz sayın milletvekili? Bu millete niye hakaret ediyorsunuz siz?